Yeni Nesil Mutfağa hoş geldiniz arkadaşlar. Nefis bir tarif hazırladım bugün sizin için. Birlikte tatlı ekşi soslu tempe yapacağız. Önce kısaca tempeden bahsedeceğim size. Kesinlikle daha fazla tüketmemiz gereken bir besin arkadaşlar. Bir kere her şeyden önce çok iyi bir bitkisel protein kaynağı ve çok iyi bir et alternatifi. Soya fasulyelerinden yapılıyor. Göstereceğim size. E, ve soya fasulyeleri böyle bütün olarak korunduğu için bol protein var içinde. Ve fermente bir besin. Dolayısıyla çok da sağlıklı. Ben bunu böyle yarım kiloluk paketler halinde alıyorum. Buzlukta saklıyorum genellikle. Kullanacağım zaman çıkarıyorum. Aldığım yerin linkini de size aşağıya açıklama alanına bırakacağım. İsterseniz oradan sipariş edebilirsiniz. Tempenin yanı sıra bol bol da sebze kullanacağım için çok lezzetli ve sağlıklı bir yemek olacak. Bir de üstüne sosu var. Zaten adı üstüne tatlı ekşi soslu tempe dedik. Böyle yerken gözlerinizi kapattıracak kadar güzel bir tat çıkacak ortaya. Şimdi ufak ufak tarife geçiyorum ama sizden ricam, henüz abone olmadıysanız Yeni Nesil Mutfağa abone olun ve hiçbir hayvansal ürün kullanmadan hazırladığım sağlıklı ve iyilik dolu bu tarifleri siz de destekleyin. Her zamanki gibi malzeme listesini aşağıya açıklama alanına bırakıyorum. E hazırsanız başlayalım. Ocağın başına geçmeden önce kullanacağım tüm malzemeleri hazır edeceğim. Yani havalı tabiriyle mise en place ile işe başlıyorum. Büyük bir sarı biberin yarısını kare kare doğruyorum. Bu tarifte epey bir kesme biçme işi yapacağımdan kolaylık olması adına sebzelerin kullanmayacağım kısımlarını bir kapta toplayacağım. Bu da beni sürekli çöpe gidip gelmekten kurtaracak. Bir kapya biberi kare kare doğruyorum. Ve bir dolmalık yeşil biberi kare kare doğruyorum. üç avuç dolusu brokoliye ihtiyacım olacak. Tavada hızlıca pişmeleri için küçük küçük keseceğim.
Kendiliğinden tatlı ekşi olduğu için ananas da bu tarife çok yakışıyor arkadaşlar. Yaklaşık bir su bardağını dolduracak kadar kullanacağım. Opsiyonel olduğunu da söyleyeyim. Son olarak yemeğe aroma verecek soğan, sarımsak ve zencefili hazırlayacağım. Bir tane orta boy soğanı yarım ay şeklinde kesiyorum. İki diş sarımsağı çok inceltmeden doğruyorum. Baş parmağım büyüklüğünde bir parça zencefili de mümkün olduğunca küçük parçalar haline getiriyorum. Sosa geçmeden önce tempeyi de dilimliyorum. Yaklaşık üç yüz elli gram kadar kullanacağım. Kesme işleri bitti. Artık sosa geçiyorum. Sos tencereme iki yüz elli mililitre yani büyükçe bir su bardağı kadar ananas suyu, onun yarısı kadar su, dört yemek kaşığı pirinç sirkesi, bir yemek kaşığı sriracha sosu, dört yemek kaşığı domates salçası, bir buçuk yemek kaşığı soya sosu, bir buçuk çay kaşığı mısır nişastası ve bir yemek kaşığı pekmez koyuyorum ve karıştırıyorum. Arkadaşlar biraz önce gördünüz, benim koyduğum pekmez biraz koyu kıvamlı, böyle macun gibi. O yüzden hatta şimdi üstüne de böyle bir yemek kaşığı daha su ilave edeceğim, seyrelteceğim. Eğer sizin kullanacağınız pekmez daha sıvıysa, ki çoğunlukla öyle oluyor, o zaman iki üç yemek kaşığı eklemenizi öneririm. Sosun esas tatlılığı buradan gelecek çünkü. Şimdi sos hazır, malzemeler hazır. Ben ufak ufak ocağa geçiyorum. Sosu pişirerek başlayacağım. Sos tenceremi ocağa alıp orta ateşte sürekli karıştırarak ısıtacağım. dört beş dakika sonra kaynamaya başlayacak. Bir otuz saniye kadar da bu şekilde pişirdikten sonra çok koyulaşmadan altını kapatıyorum. Tavaya eklediğim iki üç kaşık Riviera zeytinyağı biraz kızdıktan sonra soğan ve zencefilleri atıyorum. Şöyle bir çevirip hemen biberleri ve brokoliyi ilave ediyorum. Bu işlemi büyük boy bir tavada veya wokta yapmanızı öneririm. Yüksek ateşte karıştırarak iki üç dakika soteleyeceğim.
Sarımsak ve ananasları da ekleyip bir dakika daha soteliyorum. Sebzeler hala diriyken bir tabağa alıp aynı tavayı tempeleri pişirmek için kullanacağım. Tavaya biraz yağ ekleyip dilimlediğim tempeleri yerleştiriyorum. Orta ateşte üç dakika kadar güzelce esmerleşinceye kadar pişiriyorum ve diğer yüzlerini çeviriyorum. Tempeler güzelce pişip çıtırlaştıktan sonra kesme tahtasına alıp kare parçaları halinde kesiyorum. Kesme işlemini sona bırakarak tempeleri tavada çevirme kısmını kolaylaştırmış oluyoruz. Şimdi tempeleri tekrar tavaya alıyorum ve sebzeleri ekliyorum. Sosun da altını açıp ısıtıyorum. En keyifli ana geldik arkadaşlar. Sosu malzemelerin üstüne döküyorum ve hepsini kaplayacak şekilde karıştıra karıştıra pişiriyorum. Sos nişastanın da etkisiyle biraz koyulaştıktan sonra altını kapatıyorum. Tatlı ekşi soslu tempe hazır. Artık servis edebiliriz. Tabağıma önce biraz pilav alıyorum. Yemeğin oldukça yoğun bir lezzeti olduğu için pilavı olabildiğince sade, yani az yağlı ve az tuzlu şekilde hazırladım. Pilava güzel bir şekilde verdikten sonra yanına tatlı ekşi tempeyi alıyorum. Bir tutam da susam ekleyerek süslüyorum. Gerçekten nefis gözüküyor. Evet arkadaşlar, rengarenk ve muhteşem bir tabak oldu gördüğünüz gibi. Şimdi ufak şöyle bir alacağım, tadına bakacağım ve size tarif edeceğim.
Hmm. Bambaşka bir yere gittim geldim çiğnerken. Tatlısı, ekşisi, bir de brokoli böyle çok sulu, sosu çok güzel çekiyor. Ananas da öyle. Ağzınıza aldığınızda böyle bir sos patlaması oluyor resmen. Tempe de başta bahsettiğim gibi böyle dokulu o et hissiyatını çok güzel veriyor. Böyle tok, mesela tofuya göre biraz daha sert ve daha böyle dokulu. Yani sos muhteşem. Yani onu te- <laughs> tekrar söyleyeceğim. Gerçekten nefis. Bütün malzemeleri çok güzel bir araya getiriyor. Ee, yanında pilav da dediğim gibi eşlikçi. O böyle biraz sade. O sosun ve yemeğin lezzetini dengelemek için orada. Mutlaka yapmanızı öneririm arkadaşlar. Özellikle böyle uzak doğu yemeklerini seviyorsanız kesin deneyin. Hatta böyle arkadaşlarınıza, ailenize de ikram edin. Eminim böyle farklı ve lezzetli bir yemek yiyeceği için onlar da çok mutlu olacak. Gördüğünüz gibi biraz yaratıcılıkla hiçbir hayvansal ürün kullanmadan da çok lezzetli, çok sağlıklı ve çok besleyici yemekler yapmak mümkün. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Beğendiyseniz bir like rica ediyorum sizden. Bir de en önemlisi benim için henüz Yeni Nesil Mutfağa abone olmadıysanız abone olup bana olan desteğinizi gösterirseniz çok mutlu olurum. Her zamanki sözlerimle videoyu kapatacağım arkadaşlar. Değişim mutfaktan başlar.